Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynadığımızı görüyorsunuz zaten. Oyuna başlıyoruz. Hemen böyle bir tane karakter geldi. Tamam diyelim. Şimdi ödüller oyuna başlar başlamaz acaba nasıl geldi? Hayır. İzleyicilerime asla video izletmem. İstresi çark çevirebileceğim. Para verdim o kadar ben. Ben para verdim o kadar. Hemen oyunumuza başlayalım. Hemen yeni oyun açalım. Normal bu. Oynamaya başlayalım. Eyvah, reklam.
Portakal kabuğu ve sincap. Yazan Siyah Pehlivan.
Oyunumuza başladık. Kutucuk gel. Sevimli kutucuk. Git. Mahmut Usta. Neydi neydi? İsmin neydi senin? Senin ismin ne? Mahmut Usta da değil senin ismin. Wilson da değil. Acaba ne? Geliyor. Orada eve giriyor. Balkona çıkmalıydım. Ama balkona çıkmak için 2 yıl uğraştım. Hayır. Sus. Seni Amerika'ya uçuracağım. Susmayı becerebilir misin? Evet. Evet, susmayı becerdi. Yalancı. Şöyle bir tane bu silah alalım.
Şöyle girelim içeri. Uğraştırdı be. Sonunda silah. Silah. Ben ona demedim. Uçan kart. Uçmuyor şimdi. Şimdi burayı kilitleyeyim de. Kilitleyeyim de gör. Neydi senin ismin? Dark Riddle oldu. Dark Riddle. Kilitlediğim şimdi sen görürsün. Neredesin? Gel silah, silah attı. Geliyor. Gelirsen atarım. Aa. Al sana. İşlemedi. Silah işlemedi. Elma işlemedi. Ama ben içeriye doğru koştum. Ve becerdim içeriye girmeyi. Üst kata çıkıyorum. Çok az zamanım var. Hemen şunu alıp aşağıya açmam gerek. Geliyor. Hızlı Muhammed. Hızlı ol. Gel buraya. Güzel anahtar. Elime geldi yine. Biraz daha yukarı. Yukarı. Yukarıya çıktım. Ve çatıdan güm diye atlıyorum. Güm. Güm pat, güm bada pat. Eşyalar. Çantada. Aa! Amcaya gidelim. Va va. Va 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 amca amca. Va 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 amca. Para yatırmadım ki ben. Burada silah arkadaşlar. Gizli bir yerde. Onu almayı bilmiyorsanız ben size gösteririm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. Arkadaşlar 9 eşya vardı. 2 tane eşya geldi. Ben bu görevleri yaptığımda gelmişti. Görev yok. Ben küfür etmiyorum.
Ve ihtiyacım olan şeyi Amerika'ya atıyorum. Şimdi gidiyoruz. Anahtarın ne işe yaradığını. İçeride geliyor. Geliyor. Dark Riddle geliyor. Silahım burada. Gel. Gel, gelebiliyorsan gel. Olsa da işte. 9 adet olmalı. Eyvah. Şarj bitiyor. Arkadaşlar, güle güle, videoya like attınız mı?